Euro 2004 C grubu 3. hafta maçında İsveç ve Danimarka unutulmayacak bir maça çıktı. Grubun diğer takımı İtalya'nın bunlar aralarında anlaştı, şike yapacaklar diyerek ortalığı ayağa kaldırdığı maç için şöyle bir durum söz konusuydu. Karşılaşma 2-2 veya daha gollü bir beraberlikle sonuçlanırsa turnuva formatı gereği İtalya son maçında Bulgaristan'ı istediği farkla yense de İsveç, Danimarka ve İtalya arasındaki üçlü averaja göre iki İskandinav ülkesi tur atlıyordu. Bu durumdan işkillenen İtalyanlar da UEFA'yı markaja aldı. 22 Haziran 2004'te oynanan maça Danimarka hızlı başladı ve ilk yarıyı 1-0 önde kapattı. İkinci yarının başında skor 1-1'e geldi. 66. dakikada Danimarka tekrar öne geçtiğinde İtalyanlar bu skorun kendileri için iyi mi kötü mü olduğuna karar veremiyordu. Çünkü Bulgarlar karşısında hala öne geçememişlerdi. Ve her iki maçın da son anlarında hemen hemen eş zamanlı olarak atılan goller İtalyanları yıktı. Cassano'nun golüyle 2-1 öne geçmişlerdi. Ama İsveç'te Jonsson ile skoru 2-2'ye getirmişti ve artık kendi maçlarının bir önemi kalmamıştı. İki İskandinav ülkesi bu skorla el ele bir üst tura çıktı.